Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Scorched Earth'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle altımdaki canavar. En son bölümde göstermiştim bunu değil mi ya? Yanlış olmazsa. Göstermiş olmam lazım. 190 level yumurtayı bırakırken göstermiştim galiba. Camış gibi oldu. 263 level şu anki haliyle 34K'ya kadar health verdim. 3K'ya kadar dayanıklı verdim. Gerisini Allah ne verdiyse fiziksel hasara verdim. Ki bununla birlikte bir tane daha... Şimdi şurada bir yıldırımımız var. Şurada var, orada var, orada var. Kendime kıyak geçtim. 2'dir turluyorum. Hiçbir lightning üst level çıkmadı. 2 tane de katakulli böyle krediyle aldım. Şu arkada duruyorlar. Gerisini de kendim çıkartırım diye hesap ediyorum inşallah. Onu geçeceğim ya. Onu geçeceğim. 2 tane çıkarttım şu ana kadar. Gerisinin hepsini geldim, buldum, ettim falan. Ama işin sonunda ona tamamlayacağım olayı. Öyle söyleyeyim size. Belli bir miktar daha dolanacağım. Daha bir iki bölüm falan daha var tahmin ediyorum Manticore'a gitmeye. Scorched Earth'teki... Öncelikle şunu bir şey ettireyim de bak her seferinde söylüyorlar. Abi ben hep unutuyorum onu. Yıllardır bana söylerler onu. Adını değiştir dedin değil mi buraya? Taş kafa yazdın diyelim. Şurada şey çıkmayınca ben normalde kabul ettirmiyorum ama aslında taş kafa buraya çıkıyor. Yıllardır o. <laughs> Ben hep unuturum onu. Yine unuturum yani. Söyleyeyim peşin peşin. Zorlamayın boşuna. Ben kendimden umudu kestim o konuda. Otomatiğe bağlıyorum. Ha lan olmuyor diyorum. Çat yapıştır devam ediyorum. Öyle bir sıkıntı oluyor. Onun dışında buralara pek bir şey yapmadım galiba. Ufak tefek dokunuş. Etrafı çok aman aman bir şey yapmayacağım. Çünkü abi yani biraz uzaklaşıyorum, yok oluyor bunlar. Hani biraz etrafı doldurmaya dedim düşüneyim de al abi şuradan gözükmüyor ya. Minecraft terimiyle 5 çank öteyi göremiyorsun gibi bir şey. O kadar değildir de modda özellikle haritanın kendisinde olmayan bir şey ya. Oluşmuyor. Bu diğer taraftan aman oluşmasın abi. Şimdi onu da oluşturmaya çalışırız falan ki görüntü ayarlarından falan arttırıldığını biliyorum. İyice girer. Ben aman 60 FPS'mi şurada alıyorum. Yani 60 görüyorum bazen de hep değil tabi. 60 FPS'mi alıyorum şimdilik yeterli. Neyse bu bölümün konusuna gelecek olursak. Şimdi Scorched Earth'teyiz. Doğal olarak öneriler arasında sürekli olarak bir Phoenix muhabbeti dönüyor. Phoenix'ten hep kaçtım. Niye derseniz Heatwave abi. Şu ana kadar 2 defa mı 3 defa mı ne gördüm ya. O kadar dolaştım ben bu haritada. Hani tamam kayıt saati olarak baktığın zaman kaçıncı bölümdeyiz, ne kadar oynadın gideceksin de ya. Her bölüm arası var, bölümün kendisi var. Bayağı oynadım ben bu save'de sonuçta. Şu ana kadar yanmamasını 3 defa mı ne gördüm. Onun için ona güvenip iş yapmayayım dedim ki komutu onun yoktu abi. Ben eskiden Scorched oynarken forumlarda sayfalarca yazı okudum. Hiç kimse bulamamıştı. Meğerse artık varmış.
Evet, buldum. Heatwave'in komutunu buldum ki gayet de kolay. Ne? CE boşluk start alt R Heatwave, o kadar yani. Sonradan eklemişler abi. Eskiden olsaydı onu şey ettirirlerdi ya. Kesin yani, kesin. Şimdi bildiğim kadarıyla direkt olarak alevle alınıyor eleman. Ki en iyi alma yolu da yanlış bilmiyorsam Fire Wyvern. Ki altımızdaki yaratık da çok rahat alıyor olmamız lazım. Şöyle bir göstereyim arkadaşı. Fena çiziyor. Zaten olabilecek en yüksek level ki bizim statlarla birlikte official'da böyle bir şey göremezsin tabii doğal olarak. Böyle bir şey yok yani. Olup olabilecek 190'ın üstü yok. Ben 180 diye hep böyle kafa gidiyordu da 190 olay. Yanlış bilmiyorsam Heatwave'de çölde veyahut da çöle yakın yerlerde çıkıyor. Her yerde çıkmıyordu diye biliyorum ama belki şu iç kısımlarda da biraz çıkıyor olabilir. Neyse, sonuç olarak çöle gidiyorum. Heatwave start. Tup, tup, oradan doğru da onu kovalayacağım. Onun bir tuzak olayı falan filan da vardı. O biraz baş ağrıtır. Dur bakalım. Böyle alabilirsek alalım. Olmadı baş ağrıtma kısmına geçeriz. Yani ağrıtıyor biraz baş. Şimdi komut sayesinde başlattım tabii doğal olarak da komutla bitirene kadar bitmiyor mu, belli süre sonra bitiyor mu onu bilmiyorum. Maşallah. Kaç levelsin lan? Benim büyükler burada durmuyor değil mi hala? Yok. Resetledim galiba yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah bulacağız. Çok parlak be abi. Şöyle bir Bloom Quality yazayım da. Çok hindi. Yok yani süper hitte yapacak bir şey yok. Çölde olmuyor muydu genellikle ya? Teknik olarak, yazılım olarak araştırdığım kadarıyla Phoenix'ler sürekli var. Sadece biz Heatwave'de görüyoruz. Zaten var yani haritada. Şimdi yere fazla yakın olmamaları lazım. Genellikle yukarı doğru. Hoş benim dediğim de bu şu an bahsettiğim bilgilerin çoğu böyle 3 yıllık falan yani. Hani değişmiş falan da olabilir. Konma konmuyordu. Yaptığı terhaneye gelecek olursak silika sıçıyor, et pişiriyordu. Yani öyle 10 parmağında 10 marifet de denmez ama şekil abi. Orası garanti ve ateşle alıyorsun abi. Öyle başka bir şey var mı ya? Bayağı ateşi veriyorsun, pasifteyim. Yardır. Normalde tuzağı kapatıp yine Wyvern'la veyahut alev silahıyla falan da alınabilir. Dur bakalım, tuzağa sokmak zorunda kalmazsak öyle bir şeyle uğraşmayacağım. Ben bir önce bulayım da daha level konusuna bile girmedim. Hani bulacağız, ay bunun leveli düşük falan gibi bir şey olmayacak galiba. Çünkü o arkadaş biraz rare. Neredeyse turu bitirmek üzereyim. Hoş bu arada kafamda ne kurdum ya. Heatwave'de Fire Wyvern'lar daha güzel vursa, daha güçlü olsa falan. Böyle bir %20 buff falan. Fena olmaz mı ya? İlginç bir ufak dokunuş. Böyle bir şey yok bildiğim kadarıyla da. Az önce çünkü bir tane Fire Wyvern gördüm, böyle alfa gibi duruyor. Alevler böyle yani bir görüntü kayıyor ya. Bulanıklaşıyor. Böyle bir alfamsı bir görüntüsü vardı.
Ondan öyle aklıma geldi. Yanlış bilmiyorsam tabii eski haliyle bu arkadaşlar biraz yukarıdan doğru dolaşan tiplerde. Onun için biraz yüksekten doğru dolaşıyorum ama belki de yanlış hatırlıyor olabilirim. En kötü biraz ufak tefek bir araştırma daha yapabilirim onun üzerine. Hani hatırlıyorum diye direkt daldım. Değiştirmiş olabilirler. Çünkü daha bir tane bile göremedim. Ama dediğim gibi yani az bulunan bir şeydi o ya. Yanlış hatırlamıyorsam. 1 milyon yıl sonra. Arkadaş aşağıda kayalara sıkışmış Phoenix SS'leri var. Hoş Allah bilir ne şartlar altında oraya sıkışmıştır o da. Ama bayağı vahşi ve iddia edilene göre bu şekilde bile bulabiliyorsun. Normalde tape jar'la aynı mantık çalışıyor. Mümkün mertebe yukarılarda. Alev oku. Ben onu hiç aklıma gelmemişti. Alev olarak aklıma gelince ne bileyim ya alev silah ya alev wyvern olarak düşünmüştüm de. Alev oku da iş yapıyormuş. Hatta jar atıp kavanoz onun aleviyle bile iş yapabiliyormuşsunuz. Ama gel gör ki ben bulamıyorum ki abi bir tane bile. Yani şu an uf, yine sistem evet. Bu arada üçüncü şey ki bitiyor. Bitiyor şey komutun verdiği heat wave bitiyor abi. Öyle hani sonsuza kadar değil. İlla seni durdurman gerekmiyor. Aynısını start yerine stop yazıyorsun, durduruyor. Sıkıntı yok da. Sıkıntı olan noktası bulamıyorum. Merhaba canım. Ya zaten heatwave katakulli işi oldu bari dedim kendisini bulalım ya. Ama yapacağız o işi. Bir şey yok yani. Kötü admin abi ederim abi, sağa sola birkaç tane serpiştir. Level fark etmeksizin. Oradan çifter çifter otlanırız. Çifter çifter diyorum da onun galiba çiftleşme çiftleşme bunda da olmaması lazım. Neyse işin sonunda ufak bir düzenleme yaptım. Birkaç tane sağa sola attım. Hoş. Hepsi merkeze doğru gidiyor galiba. Ufak da bir sıkıntı olabilir o. Wyvern'larda bir ara vardı Scorched Earth'te. Tüm Wyvern'lar sürekli merkeze gidiyordu abi. Bayağı yukarıdalar. Şöyle çevrede dolaşırken attım birkaç tane ki bir tanesi şuralarda bir yerlerde olması lazım. Ulan onlardan bulamayacağım. Valla burada bir yerde olması lazım. Çünkü bayağı yukarıda uçuyorlar yani, orası kesin de. Görüş kısmı biraz sıkıntılı. Kafadan gidik lan biraz bunlar. Valla. Nereye gidiyorsun abi sen? Allah ne verdiyse dümdüz gidiyor oğlum. Bunu haritada bulması harbi eziyet be. Nereye gidiyor ki şu anda bu? En ufak fikrim yok ha. Yani bir sağa sola falan turlar hayvan, öyle bir şey yok yani bu. Galiba dümdüz bunun olayı. Neyse. Şimdi şöyle bir üflersem. Salladım beni, salladım. Herhangi bir time olayı oluştu bunda. Oha! Ne? %30 mu? Tek aleve. Oy. Çok ağır oldu. Oğlum bir tane daha. <laughs> Dur aşağısı temiz mi? Ne oluyor? Yo direkt bizim oluyor galiba.
Galiba emin de değilim ya. Ne diyeceksin abi? %37. İlkinde nasıl o kadar girdi sonra %37? Abi ciddi ciddi Fire Wyvern'dan kaçıyor mu ya? Baya kaçıyor ha. Aynen kaçıyor. Öyle bir şeyler okudum da geyiktir dedim. Diğer Wyvern'lardan bu arada Fire Wyvern'ın Fire. Yani kısacası ateş herifin health'ini dolduruyor. Öyle de bir durum var yani. 45 level de. Ya zaten muhtemelen mutfağa koyacağım, et pişirecek yani, ne olacak? Aha da oldu bile. Vay! Ateşli değil mi? Şeysi biliyorum, işliyor. Yazmayayım. Phoenix zaten kendi başlı başına bir isim ya. 63 level. Ben merak ettim diğerleri nerede. Gel bakayım. Aha bitti lan Heatwave. Oy ucu ucuna. <laughs> Hoş, tekrardan şey ettirebilirim. Sıkıntı değil de. Aslında ulan bak onu hiç görmedim biliyor musun? Yanlış hatırlamıyorsam. Hoş hatırlamıyor da olabilirim. Heatwave bittiği an küle dönüşüyor. Sonra kül de yok oluyor. Tuzak muhabbetinden bahsedeceğim şimdi. Şimdi sen bunu bir yere kapattın. Peşine takıyorsun. Sokuyorsun herhangi bir dino kapısından içeri. Ne oldu lan, sakin ol. Dino kapısından içeri. Abi rahatlıkla metalin içine kapatabiliyorsun. Bir şey yok onu da. Sıkıntısı şu: Heatwave bittiği zaman küle dönüşüyor. Sonra kül de yok oluyor. Yani içerisi bomboşmuş gibi. Ama tekrar Heatwave başladığı zaman aslında içerisi boş değil. Fakat şöyle bir durum var. Küle dönüştükten sonra zaten küle dönüşür dönüşmez olduğu hitbox'ın üstünde küle dönüşüyor. Sonra tekrar doğduğunda da iki kare üstünde doğuyor külün. Yani kısacası 3 duvar boyu üste çıkıyor bir dahaki çıkışında. Kısacası sen şu anda bunu en alt karede temliyorsun. Şöyle hesabını yapın. En alt şurada temliyorsun. Buraya sıkıştırmışsın ama yani şurada tavan var. Buraya sıkıştırmışsın. Temliyorsun burada. Heatwave bitti. Çat. Burada şey olduğu zaman... Ne oldu lan, sakin ol. Dur dur tamam. Şurada temliyorsun. En alt karenin hemen üstünde tavan olduğunu düşün. Sıkışmış oraya. Abi Heatwave bittiği zaman küle dönüşüyor ama o tavanın üstünde dönüşüyor. Ondan sonra tekrar Heatwave başladığında 1-2 kare üstünde. Öyle hesap ediyorlar. Üçüncü karede oluşuyor. Yani kısacası temlediğin üzerine 3 duvar koyup onun üzerine kapatman lazım ki bir dahaki Heatwave'de külden normale dönüşürken abi kapanın dışına çıkmasın. Yalnız o Heatwave'de de yapamadın. Tekrar bir 3 kare daha falan şeklinde gidiyor bu manyak tipi kes.
Biraz baş ağrıtıyor. Ya bu tam böyle guide gibi falan yapmıyoruz. Sonuçta burada rehberlik işlettirmiyoruz ama genel olarak bu bilgileri yeni edindim bu arada. Hani bir yere kapandığını ve sonradan tekrar orada tutabildiğini biliyordum da o kadar sıkıntılı olduğunu bilmiyordum. Ateşli tavuk. Konma konmuyor. Neleri var derseniz. Sakin ol, sakin ol. Tipini yediğim. Dur, hayvan. Hayvan yok mu lan? Ne yapıyormuş? Ağaç maç vuruyor mu? Otomota. Buraya da tabii bir şey almıyor da. Şu arkadaşı ne vuracağım? Güzel yakıyor. Aha, merhaba Raptor. Bir dakika, benim şöyle bir şeyim var. Sen yanıyorsun zaten. Yan abi. Öldü bile lan herif. Eti aldı mı? Hiçbir türlü tüketmiyormuş. Lan tutturamadım. Bir saniye. C ile. Gel gel. Gel vur Allah'ın delisi gel. Yana yana buraları dolaşıyorsun babacığım. Yalnız yanıyor ama yanmıyor. Hasar çıkmıyor. Hasar çıkmıyor ama hasar yiyor yani. Anladım. O arada kaç level ölüyorlar işte umurumda değil. Şimdi şöyle baktığın zaman abi başladı pişirmeye. Yalnız stat olarak da 1600. Şöyle 5 olsun. Oo, hızı hiç fena gelmiyor lan. Wyvern'dan bir tık daha hızlı diyorlar zaten standartına. Tabii bizde klasik Flyer'dan oluşan bir şey değil mi bu? Yani update'lidir ama tahmin ediyorum Phoenix'in son halidir yani, bir farklılık olacağını sanmıyorum. Normal ısırması var. Sağ tuş tükürüyor. Jesse ne yapıyordu lan? Jesse tutuyor muydu? İnme inmiyor. Space'e bastığın zaman dur bakayım havadayken alev şey yapıyor galiba etrafına ya. Abi şöyle ben bir ineyim de. Sana et mi yedirilir? Ne yenir? Ha şey muhabbeti vardı. Tutuşturma modu açık. Değil. Modda mıydı lan o? Şey yok muydu bunun? Yumurtaya çeviremiyor muyduk biz bunu? Tutuşturma modu açık. Aynı şekilde alevleri. Alev çoğalır dedim de. Alakası yok. Seçeneklerde adını değiştirme. Onun dışında davranışlarda çiftleştirmeyi aç. Yok hayır öyle. Yok yok. Üstünde yazardı çiftleştirme olsaydı. Ya şuna da gireceğim tamam. Buna da böyle bir değişik bir topluluk oluştu orada. 2-3 kişi söylüyordu. Sonra başkaları söylemeye başladı. Sonra özel mesajlardan atmaya başladılar. Ne varsa kanguruda. Tamam bir bölümde onunla geyik yaparız. Bu hala burada duruyor yalnız. Kapı kolu askeri. Kapı kolu. Kapı kolu. Asker gibi duruyor işte orada.
Ama bunu yumurta olmuyor muydu lan bu? Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Kesin moddan abi. Mod. Suya falan girdim mi bir bok olmuyor. İlk onu denemiştim ben ya. Dur bakayım senin health'ini şöyle... Sen duracaksın mı? Duracaksın mı sen? Oğlum dursan ne yapıyorsun? Gel. Senin health'ini dolduralım. Bekle bir dakika. Öyle doluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sabit dur kardeşim. Bakın şimdi health'i görün. Şunun 2K health'i var. Var mı bir şey? <laughs> Var mı bir şey ne oğlum? Direkt fullledi. Oha. Oy. Aslında var ya bu stratejiyle kamp ateşi falan doldurur mu lan? Onu da bilmiyorum da duramayız ki ya bu. Yalnız hala yanıyor içeri, bilmem kaç tane şey koydum. Bir dakika. Bir dakika. Dönemiyor ama bu. Bunun da öyle bir şey var. Aç lan. Ya şol eşek bir çekil. Adamın önünden bir çekil la. Bismillahirrahmanirrahim. Uçtu uçtu. Kuş uçtu. Nereye uçtu? Allah içine şey de koymadım. Ya şey deneyeceğim. Kamp ateşi mamp ateşi falan da yarıyor ama. Flamethrower'la olduğunu biliyorum. Alev makinesiyle de yardırıyorsun abiye ablaya. Ne bu? Abiye. Abiye yardırıyorsun. Onunla da canını doldurabiliyorsun. Yani can doldurmak olarak herhalde standartından bahsediyorum tabii. Bundan hızlısı yoktur ya. Muhtemelen. Yalnız iki tane ankiloyla bile yarım saat combat dönüyor ya. Çok az vuruyorum. Staminası da çok az. Yani space pek bir boka yaramadı ya. Space. Hatırlamıyorum abi. Onu aşağıda yazarsınız. İlla bilen vardır tahmin ediyorum. Yalnız sallamayın abi. Sallamayın. Hani ben muhtemelen wikisinde bakarım da. Wiki'de baktım da yani göremedim. Ekstra araştırmam gerekecek. Yoksa wiki'de baktım. Direkt Helena bu Ark'ın SS'leri var ya screenshotlarında Raptor'a binen abla. Onun notlarında yazıyormuş bu Phoenix'in özellikleri. Oradan doğru alınmış notları wiki söylüyor. Ki zaten tüm detaylı açıklama var orada. Normalde oyunun içinde bulabiliyorsun bunları yani. Aslında öyle bir durum da var da. İnsanoğlu sabırsızız. Yapacak bir şey yok. Yani normalde içeride dolaş dolaş dolaş. O bulduğun notlardan her şeyi öğren. Şöyle gel bakayım.
Valla bir dolma durumu var. Ama normal dolma durumu mu? Yani sonuçta kendi de bir alevli yani. Yak aynı. Ama Fire Wyvern baya baya dolduruyor. Orası garanti yani. Al şöyle durayım. Öyle durayım. Şöyle durayım ama öyle. Şöyle şey. Nereye gidiyorsun? Bir dakika, ben inince mi yoksa health'i doluyor? Yok. Ya oğlum şaka gibi lan. Ama bunun damage'ı çok. Yani bu bayağı yarma bunu. 190 bulduk. Oradan da bir hesabını yapın yani bu arkadaş. Efsane ama yani 10K'yı da direkt doldurmasını da beklemiyordum açıkçası. Hani kullanım alanları olabilir o konuda. Gel bakayım. Gelebilirsem. İndim yalan. <laughs> Ama ineceğim durmayacak tabi. Onun için böyle üstünde videoyu bitireceğiz. Yapacak bir şey yok. Hoppa. Evet, ben de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.